Herkese merhaba arkadaşlar. Detroit Become Human'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir yerde kalmıştık.
All right. End of the line.
Evet, son durak.
End of the line.
Yeah, you're gonna have to leave.
En son evden kaçmıştık arkadaşlar. Hani e, şiddet gördüğümüz için dayak falan yemiştik. Uyandır.
Wake up.
Kız uyan.
We have to go.
Tamam. Bütün komutları ben veriyorum arkadaşlar bu arada. Kalk komutunu falan. Ayrıca daha güzel bir detay eklemiş olmuşlar. Yani bayağı güzel bir oyun. Otobüsten in. Burada kalalım. Yok, burada kalmayalım ya. Burada ne yapacağız ki? Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Gidecek bir yerimiz de yok galiba. Aa, çocuk üşüyor.
You gonna be okay?
İyi misin?
We'll find somewhere to spend the night.
Aa, biz robotuz, bize bir şey olmaz ama şu kıza yazık yani, baksana. Bayağı bir üşümüş.
Come on, Alice, we've got to hurry.
Nereye gidebiliriz? Aa, orada robotlar var. Merhaba robotlar, nasılsınız?
We need a place to stay. Do you know anywhere we could spend the night?
Adam hiç tınlamıyor lan. Bunlar herhalde şey, pasif robotlar, akıllı değil bunlar. Burada bir işaret var. Galiba bu tarafa gideceğiz. Aa, otobüs geliyor. Yok, kamyon. Buna binebilir miyiz acaba? Gel gel, ayrılma, gel buraya. Annesi gibi oldum kızın ya. Galiba durakta bekleyeceğiz. Anladığım kadarıyla yani. Bizi de alır mısın Kaptan Bey? Ha, oturdu buraya.
Alice, you're freezing cold.
I'm okay. I'm not so cold.
You look lost.
Kız bayağı bir üşüdü.
We have nowhere to go.
I know someone who can help you.
Bu adam kim?
But that's on the other side of town. We need a place for tonight.
Kayboldu abi. Hayalet gibi adam. Nereye gitti o?
Come on, Alice.
Alice gel Alice. Şimdi bu kız ne yapacağız abi? Nerede kalacağız? Yağmur da yağıyor. Aa, karşıda market var. Şu markete gidebilir miyiz? Belki kızın karnını falan açtır. Bir şeyler alırız. Dur bakalım. Ama bizim paramız var mı?
Look, the store's still open.
Bir de o var.
Maybe we should go inside. At least you'll be out of the cold.
Merhabalar, merhabalar. Ee,
What do you want?
I'm with a little girl, and we have nowhere to go.
kalacak bir yerimiz yok.
Could you spare some money so we can get a room for tonight?
Shit. A homeless android? Ah, that's the best yet. Look, this is a convenience store, not the Salvation Army, okay? You better go if you're not gonna buy anything.
Yardım etmedi abi pislik. Aa, kasadan çal. Kasadan para mı çalacağız? Ciddi misin? Tamam. Ee, hırkızlık yap. Bir plan bul. Şu tarafta işaretler çıktı. Bir o tarafa bakmamız lazım. Hmm, bunlardan mı çalacağız acaba? Ama bunu da çalamayız ki. Ha, çikolata. Alice için yemek. Çalacağız mı abi? Ne oluyor? Çal yerine koy. Çal abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kız aç. Öleceğiz. Ama hırsızlık yapıyoruz. Doğru bir şey değil. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bunu sadece oyun için yapıyorum. Sakın böyle bir davranış göstermeyin. Ben normalde ee, bir alışveriş yerinde görmüştüm. Çocuk koyup gitmişti cebine. Yani böyle bir şey yapmayın. <laughs> Tamam. Konuş. Alice'i kullan.
Alice, I need your help. You see those cans over there? I want you to go over and knock them down.
Knock them down? But why?
Please. Alice, just trust me.
Alice bana güven. Git devir onları. Koş. Kızı da suç aleti yaptık abi. Çok güzel. Alice hızlı ol çabuk.
Ha devirdi. Kasiyer bey orada bir şeyler oluyor. Bir bakar mısınız ya?
You alright? Are you hurt?
Aha para. Tamam.
Well, don't worry. It's just a few cans.
Aa çalamadım. Tam basılı tutacağız.
They made a lot of noise, that's all.
Çaldım. Ulan biraz daha alamıyoruz mu? Bu yetmez bize.
Come on, let's go.
Hadi gidelim. Koş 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 koş. Artık hırhız olduk abi. Her yerden dolandırıcılık yapacağız. Nasıl anladı eksik olduğunu?
Fuck!
Oğlum sadece bir tane dolar çaldık.
We have some cash now.
You used me to steal that money. How could you do that? I trusted you.
Kızın güveni düştü abi. Sana güvenmiştim diyor. Beni kullandın diyor. Özür dilerim, yapmak zorundaydım.
You're right. I shouldn't have done that. I'm sorry, Alice. I'll never do it again.
Hadi gidelim gel. Şimdi nereye gideceğiz? Karşıda bir işaret daha var. Buraya mı gideceğiz acaba? Motel A, burada kalabiliriz. Para da çaldık. Paramız var artık. Tamam artık e, burada kalabiliriz diye düşünüyorum.
A motel.
Merhabalar.
Looks like we found a place to stay.
Evet, buraya girebilir miyiz? kırk dolar bizim elli dolarımız var. elli dolar çaldık.
We're not going in?
Girmiyor muyuz?
We can't, Alice. They'll never give a room to an android. We have to get rid of this uniform. Or go somewhere else.
Nasıl kurtulacağız peki? Ha karşıda bir şey var. Bak burada bir şey çıktı. Buraya gideceğiz galiba. Üst baş bulmamız lazım. Acaba on dolara bir şeyler satıyorlar mı? Merhaba. Şöyle girelim.
It's warm in here. You'll feel better in no time.
Oh güzel. Sıcak yerde bulduk abi. Ne güzel. Ha, adam uyuyor. Kesin buradan kıyafet çalacağız. Evet. Buradan büyük ihtimal adamın kıyafetlerini <laughs> çalacağız. Çalmamız lazım abi. Yapacak bir şey yok. Baksana kız da üşüdü orada. Aç abi aç.
What are you doing? They're not our clothes.
Çalmam lazım, dur.
You need them, Alice. You need something warm, and I need to get rid of this uniform.
İhtiyacımız var.
But that's stealing. We can't do that.
Yapabiliriz. Sus, ses etme.
I'm sorry, Alice, But we have to do this.
Şşt, git git çabuk git. Tamam, aldım ben bunları. Aa, kızın bize güveni düştü. Oha. Elbise, üstündeki elbiseyi alıyoruz. Yakalanırsak bittik. Yakalanır mıyız acaba? Hadi bakayım. Aldım. Korkuyorum ama yakalanırsak ağzımıza tükürür. Sonuçta bir robotuz. Şşş, ses yapma. Güzel. Elindeki tableti de çalacağız mı acaba? Uyanacak. Ses yapma, dur. Gel gel buraya gel. Çabuk gel. Aha uyandı. Yok, uyanmadı. Tamam, adam uykusu ağır abi. Güzel. Bu arada elbise yakıştı. Gidebiliriz. Çocuk da artık üşümemiş olacak. Elbisemiz de olduğuna göre galiba artık motele gidebiliriz arkadaşlar. Bu burasındaki işaret gözükmüyor artık şapkadan dolayı. Motel neredeydi? Motele git. Robot olduğumuzu anladılar mı acaba?
Hi.
<clears throat> Merhaba. Biz bir oda için gelmiştik de.
I'd like a room.
That'll be forty dollars up front.
Olur.
Just need your name and address.
İsim ve adresimiz. Hmm. Oradaki yazıyı gördü galiba. Öyle imzaladık. Güzel.
Can I see your driver's license?
Ehliyet mi? Şey, ehliyetim yok benim.
I haven't got it with me. Please, the kid is tired.
No worries. We can deal with it tomorrow.
Sağ olun amcacım. Kartı alalım. Güzel. Galiba bu oda kartı teknoloji gelişmiş olduğu için
Have a good night.
Good night.
böyle kartlı şeyler var galiba.
Let's go, Alice.
Odalar var.
Do you think he believed you?
İnanmıştır, inanmıştır.
I don't know, Alice.
Dert etme sen.
All I know is you'll be nice and warm tonight.
Burada bir şey var ama. Tamam, şurası bizim odamız. yirmi sekiz numaralı oda. Neresi? Burası galiba. Tamam, burası. Işığı açalım. Güzel. Abi yatacak bir yer bulduk. İyi oldu yani. Bu yağmurda yağışta ağzımıza tüküreceklerdi yoksa. Geç bakayım içeri. Üstümüz bas-, başımız bayağı bir sırılsıklam olmuş. Evet. Kızla bir konuşalım.
Here, give me your coat.
Kendi üstümü de asayım. Abi ne kadar güzel detay ya. Gerçekten de çok güzel yapmışlar oyunu. Üstümüzü çıkardık. Oyunu yaşıyoruz abi. Böyle bir şey yani.
Let's get these clothes off. They're soaking wet.
Evet. Üstündekileri çıkartalım gel. Hasta olursun.
I'll just put these in the bathroom to dry.
Ya biliyorum üzgünsün. Hırsızlık yaptık ama bunu yapmak zorundaydık. Bak şu halimize bak. Evimiz olmayacaktı şimdi. Neyse oğlum. İyi bir şey gibi şey yapıyoruz, anlatıyoruz. Aa, buraya bırakacağız galiba. Konuşalım.
Why didn't he ever love me? Why was he always so upset with me? All I wanted was a life like other girls.
Psikopat birisi biraz.
Maybe I did something wrong. Maybe I wasn't good enough.
Yok, sen iyiydin.
That's why he was always so angry. I just wanted us to be a family. I just wanted him to love me.
Abi küç-, küçük yaşta kızın psikolojisi bozulmuş.
Why couldn't we just be happy?
Yazık oldu. Adamın da bozuk zaten psikolojisi.
I don't know.
You'll Never leave me, right? Promise you'll never go.
Söz veriyorum.
I promise.
Will we be together forever?
Olacağız. Sonsuza dek.
Forever.
Gel bakayım. Abi biz de galiba bir şeyler hissetmeye başladık. Robot olmamıza rağmen duyguları var gibi. Hani robotların duyguları var sanki. Vay be.
You should sleep now. I'm going to turn off the light, okay?
Işıkları kapatalım abi. Aa öpelim. <laughs> Oğlum ne kadar güzel ya.
Sleep tight, Alice.
Kızın sanki annesi oldu. Ee, yatağa gir. Beraber uyuyalım. Kızın biraz daha güveni artmış olur. Tıpkı insan gibi abi. Bayağı bir şey güveni arttı bize bu arada. Evet. Güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Yeniden başlat, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Aa bu ölen robotumuz. Tanıdım abi. Ne olmuş sana oğlum? En son vurulmuştuk. Ses bozukluğu var. Ses işlemcisi bozuk. Görüşümüz de bozuk. Burada bozuk abi. Her yerimiz bozuk. Sol ve sağ bacak parçaları. Oha, bacağı da yok. Bacakları değiştir. Nasıl değiştireceğiz? Abi emekliyorum.
Ha güzel bir tane bacak bulduk. Uyumlu. Aha olmadı. Yapamadım. Bu tuşları yapmayınca olmuyor arkadaşlar bu arada. Bunları ben kontrol ediyorum. Şu bacağı şöyle bir takalım. Ya hak girdi. Güzel. <laughs> Bir tane bacağımız oldu. Parçaları böyle toplayacağız arkadaşlar galiba. Gözümüz mözümüz her yerimiz gidik abi. Çok berbat durumdayız. Uyumsuz. Kendimize bir bacak daha bulmamız lazım. Güzel bir bacak daha bulduk. Uyumlu mu? Uyumlu, güzel. Abi sesimiz bozuk olduğu için sesler çok dengesiz geliyor. Böyle gürültülü ses geliyor. İnşallah etkilenmezsiniz. Ben etkilendim şu an. Biraz değişik. Hadi bakalım. Kalktım. Bacaklar oturmuş abi. O ses ne? Ah. Aklımı çıkardın. Jericho kim lan? Jericho'yu bul dedi. Oğlum birden çıkınca bir şey oldu. Değişik oldu. Böyle korkutabiliyorlarmış demek ki. Dikkatli olmamız lazım. Bunlar ne? Abi bu ne? Anam. Koş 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 koş. Kollarını uzatıyorlar. Yakalarlarsa öldük. Aa tuttu. Bırak beni. Tamam. Kurtulduk. Abi ne oluyor burada?
Burası neresi? Hasarlı parçaları değiştir. Yani buradan parça bulacağız öyle mi? İncele abi. Uyumsuz. Uyumsuz. Hepsi uyumsuz abi. Bizim işe yarar bir tane uyumlu parça bulmamız lazım. Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun oğlum? Korkuttun. Şuna bakalım. Uyumlu ses işlemcisi güzel. Gel bakayım buraya. Bayağı bir ağırmış. Aldım. Yerleştirdim. Oldu. Ses düzelecek mi şu an? Kafa gitti. Aha düzeldi. Görüş yok abi. Görüş alamıyorum. Hala bozuk parçalarımız. Ne oluyor burada? Burada bir şey var. Optik birim uyumlu. Adamın gözünü çıkartacağız.
Hello. I'm an A K seven hundred android.
Merhaba.
I was designed to serve you.
Memnun oldum. Gözünüzü alabilir miyim acaba?
What can I do for you? My program has detected an anomaly. Please contact the nearest CyberLife Maintenance Center.
Ah, gözü taktık. <laughs> Allah'ım. Çok iyi ya. Görüşümüz açıldı. Gözünün biri mavi, biri yeşil sanki. Pompa düzenleyicisi bul. Onu nereden bulacağız? Buralarda var mı? Bak şurada bir şey var sanki. O bağıran kim? Şunu inceleyebilir miyiz? Ha, bu olabilir bak. Eşleştiriliyor. Uyumlu. Güzel.
Söktüm. Taktım. Düzeldi mi abi? Galiba tüm parçaları bulduk. Yani öyle tahmin ediyorum. Rampaya tırman. Artık kaçabiliyoruz mu? Başka bir şey var mı peki buralarda alabileceğimiz?
Unexpected errors. I apologize for any inconvenience this may cause. Hello.
Neyse gidelim abi. Galiba bitti.
Thank you.
Tırman abi. Kaçıyoruz lan resmen. Allah düşüyoruz. Tırman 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 tırman. Kurtulduk galiba abi. Güzel. Abi adamın tipi kaymış yani. Çok yakışıklı biriydi bu. Ama düzelir galiba. Şu an kurtulduk. Hala yaşıyoruz. Ben bu adam ölünce çok üzülmüştüm ya. Vurulmuştu ya. Gerçekten de dedim karakter gitti. Kontrol et. Bir şey aldım. Sök. Aa şu kafasındaki şeyi söküyor. Allah sökemedim. Bir daha dene. Söktüm. İz kalacak mı peki? İz de gitti abi. Oğlum bildiğin insan görünümüne döndü yani, görünümüne. İnsan gibi olduk abi.
My name is Marcus.
Marcus. Oo, artistliğe bak. Marcus'u kurtardık abi. Evet. Güzel oldu. Bir karakter daha kazanmış olduk. Evet, bu bölümde burada bitmiş oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.